Gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz. Hemşehrilerimiz bu konuda müsterih olsunlar, rahat olsunlar. Pandeminin getirdiği dünyadaki tedarik zincirinin kırılmasına bağlı olarak dünyadaki ekosistem bozulmuş durumda. Özellikle gıda tedariki konusunda çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyor ve hemen yanı başımızda bir savaş var. O savaşın da ne yazık ki özellikle tedarik zinciri üzerinde olumsuz etkileri var ama bütün bunlara rağmen Türkiye pandemi dönemini çok başarılı bir şekilde insanının sosyal ihtiyaçlarını görerek, üretiminde kesintiye gitmeden, ihracatını artırarak bu dönemi yaşadı, yaşıyor. Savaş döneminde de inşallah bölgesinin lideri Türkiye, dünyanın birbirini yediği bir ortamda özellikle arabulucu olan, güvenilir bir lider ve güvenilir bir ülke olarak inşallah arabuluculuğa devam edecek ve biz bu dönemi de Türkiye olarak başarılı bir şekilde atlatacağız. Dünya yeniden şekillenirken, dünya yeniden tabiri caizse kağıtları karıp bir yeni oyun düzeni oluştururken, Türkiye yeni oyun düzeninde de inşallah liderliğini devam ettirecek ve özellikle insanımızın bu krizden faydalanabilmesi, bu krizi faydaya çevirebilmesi adına biz inşallah insanımızla birlikte hem ihracat rakamlarımızı artıracağız, hem üretimimizi artıracağız ve ne yazık ki işte gerek doğalgaz, gerek petrol fiyatları üzerinden sahada zaman zaman eleştiriler geliyor. Biz insanımızla sohbet ederken insanımız diyor ki evet, petrol arttı ancak bu Türkiye'nin elinde değil. Sonuçta gerek pandeminin gerek savaşın etkisiyle dışarıda artıyor. Biz de bundan etkileniyoruz ama önemli olan şu, petrol artabilir, başka maliyetler artabilir. Önemli olan bizim üretimimizi devam ettirmemiz ve ürettiğimiz ürünün de gerçek bedeliyle karşılık bulabilmesi. Biz köylüyü ziyaret ediyoruz. Diyor ki özellikle tarlasını ekenler iyi ki ekmişiz diyor. Tamam, maliyetler yüksek diye bir tedirginlik vardı ama şimdi de görüyoruz ki hasatımız gerçekten para ediyor, ürünümüz gerçekten para ediyor. Biz ziyadesiyle bu ürünlerden kar elde edebileceğiz. Aynı şey hayvancımız için de geçerli. Yem pahalıydı, itiraz ediyorduk, saman pahalıydı, itiraz ediyorduk ama hayvanımız şimdi geçen seneye göre 2,5-3 kat değer elde ediyor. Dolayısıyla girdilerin, maliyetlerin yüksek olmasına rağmen ürünümüzü de yüksek satabiliyoruz. Dolayısıyla önemli olan üretiyor olmamız, önemli olan Yetiştiriyor olabilmemiz hayvanımızı diyorlar ve bundan da ziyadesiyle memnuniyetler. Bu memnuniyeti de biz de tekrar sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Önemli olan maliyetlerin, girdilerin yüksek olması değil, önemli olan maliyetler ve girdiler yüksekken ürününüzün de yüksek bedelle bir karşılık bulabilmesi ve daha da önemli olan üretiyor olabilmeniz ve bu ürünlerinizi dışarıda ya da satıyor olabilmeniz. Türkiye bu an bunu gerçekleştiriyor. İhracat rekorları da bunun bir göstergesi ve bu Türkiye'nin her yerine sirayet ediyor. Kars'a da sirayet ediyor, Digor'a da sirayet ediyor. Bugün de Digor'dayız, Kocaköy'deyiz. Durmadan üretmeye, insanımızın hizmetini görmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da tekrar görmeye devam edeceğiz deyip sizin aracılığınızla emeği olan herkese teşekkür ederim. Köylülerimize de hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bir sürü, bir sürü mesaj verdiysen bunları artık içeriye dışarıya.